Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım ve diğer basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Şimdi malumunuz yeni hastanemiz taşındı. Tüm tam kapasiteyle yeni binasına hizmet veriyor. Eski binaya ne olacak? Eski bina yine sağlık hizmetlerinde kullanılmaya devam edecek öncelikle. İlimizin değişen, gelişen ihtiyaçları çerçevesinde o bina Sağlık Bakanlığımızın binası, mülkiyeti bize ait bir bina ve biz o binayı yani e, ömrümüz el verdiği sürece so yani ilelebet o binayı sağlık tesisi olarak kullanmak istiyoruz. Tabii biz bu ilimizde Sayın Valimizin riyasetinde ilimizdeki sağlık tesislerinin planlamasını yaparken ilimizin denge durumlarına, ihtiyaçlarına ve kapasitelerimize bakarak yapıyoruz bunu. Yalova Devlet Hastanesi eski binasının bir bloğunu yetmiş beş ünite kadar çıkabilecek ağız diş sağlığı hastanesine dönüştüreceğiz inşallah. Bunun da bakanlığımızdan onayı geldi. Diğer tarafta Yalova Devlet Hastanesi'nin L'nin kısa kolunu düşünecek olursak orada şu anda görmüşsünüzdür. Aranızda hizmet alanlarda muhakkak vardır diye düşünüyorum. Günlük ortalama on tane farklı branşta polikliniğimiz orada hizmet vermeye devam etmekte zaten. Ya bunlar neler? Çocuk, göğüs hastalıkları, dahiliye, cildiye, ortopedi, genel cerrahi gibi ana branşlarımız şu anda hali hazırda orada zaten hizmet vermeye devam etmekte ve devam hizmet vermeye de devam edecek. Hiçbir zaman oradan polikliniğimizi kaldırmak gibi bir düşüncemiz yok. Bakanlığımızın oluru da bu şekilde zaten. Diğer giriş katta on on beş tane semt poliklinik, on on beş farklı branştaki semt polikliniğimizin üst katlarına da fizik tedavi ve palyatif bakım merkezi olarak kullanacağız. Şu anda bakanlığımızın bize vermiş olduğu olur binayı bu şekilde kullanmak yönünde. Ama şundan emin olabilirsiniz. Ben şu anda burada bakanlığımızdan gelen olurları da burada getirdim. Ee, az önce sizlere zikrettiğim gibi on on beş farklı branşta poliklinik, giriş kat, ağız diş sağlığı merkezi önümüzdeki süreçte oraya taşınacak ve şu anda müdürlükte kırk ünitle hizmet veren ağız diş sağlığı merkezi burada yetmiş beş ünite kadar çıkacak. Giriş kat semt polikliniği, üst katları ise fizik tedavi ve palyatif bakım merkezi olarak hizmet verecek inşallah. Tabii bunun için bir ödenek gerekiyordu. Tevafuk Sayın Valim bu arada. Bakanlığımızdan da dün buranın incelemelerini ve güçlendirmesini yapabilmek için ödeneğimiz geldi.
Hiçbir bu yani buradaki yürütülen sağlık hizmetinden hiçbir kalem eksilmiyor.
Tabii. Bitti bu iş.
Ve bütünleşik kalması durumunda da oradaki olandan ne varsa buraya bir tek hastane başhekiminin talimatıyla takviye edilebiliyor.
Arkadaşlar şöyle bir durum var. Çiftlikköy'de Atatürk Parkı'na yeni bir yönetmenlikle iki buçuk dönümün üzerine Aile Sağlık Merkezi. Bunlardan biri Atatürk Parkı'nın bir köşesi düşünülüyor.
İkinci bir görüşmemiz daha var. İnşallah onu bugün bakarız hep beraber. Orayı onaylarız. Yani Sahil Mahallesi'nin Aile Sağlık Merkezi olmuş olur. Bir de bizim Sultaniye Mahallesi'nde bir sağlık ocağına ihtiyacımız var. Çünkü beş yüz evler yukarıda, o yukarıda altı yüz otuz metrekare biliyorsunuz. Halk eğitimi karşısında nüfusla ilgili ufak bir sıkıntısı vardı Sultaniye'mizin. Eğer o da aşılırsa İl Sağlık Müdürlüğümüze de biz burayı tahsis edelim belediye olarak. Oraya da aile sağlık merkezimiz yaparsanız
Yaparız.
Yaparız inşallah.
Yaparız.
arsasını biz size vermek şartıyla, hani park yerini sattı diye muhabbet var ya. Aile Sağlık Merkezi'ne biz orayı tahsis ederiz. altı yüz otuz metrekare çok harika bir yerde olur. Ee, vallahi uygun da görürse Sayın Valimiz, Sayın İl Müdürümüz onun yapılmasına sizlerden şey bu.
Yer verilirse yaparız. Eyvallah.
Yalova'da. Yani yeni bir hastane. Dolayısıyla bizim minibüslerin sadece merkeze gitme şansı var. Onun dışındaki yere de bizim bir şey koyma şansımız yok. Dolayısıyla bunu başka şekilde değerlendiririz. Başka günde de. Ya yap, açılan bir şey var. Bu zaman içinde her şekilde oturur. Sizin valiniz de, il sağlık müdürünüz de, belediye başkanınız da kusura bakmayın ama sizin hakkınızın hepsini yedirtmezler yani. Sakın. İki, Sultaniye için vallahi il sağlık müdürümüz burada. Sayın muhtarım siz de buradasınız. A- Arsanın sahibi Çiftlikköy Belediye Başkanı da burada. Hep valim de burada. Aile Sağlık Merkezi yaparsak el birliğiyle bizi caminin hemen dibi, halk eğitimi karşısı he, yap, valim de yaparız dedi inşallah. Sultaniye'de hayırlı uğurlu olsun. Sahil Mahallesi'ne yeni aile sağlık merkezi hayırlı uğurlu olsun.
Evet, sahil, sahil Ağla Sağlık Merkezi'nde ciddi fiziki problemlerimiz vardı.
Tamam mı? Sultaniye'de de vardı. Onda valimin şeyi, size hediyesi. Sahil Mahallesi de tamam. Devlet Hastanesi de tamam. Üçüncü adım. Siteler Mahallesi. Hani bir burada bir aile ilçe sağlık müdürlüğü denmişti ya. Ya vallahi konuşuyorum.
E, İlçe müdürlüğü yapacağız. Yapıyoruz.
Konuşuyorum. Önümüzdeki yılda senin Sahil Mahallenin ilçe sağlık müdürü o dediğimiz yer var ya. Ora başlıyor.
iki bin yirmi dört yılında o bina hizmet vermeye başlayacak inşallah.
iki bin yirmi dört yılında başlıyor.